Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saç tava yapıyoruz. Biberlerimizi, soğanımızı ve sarımsağımızı bir güzel kavurduk. Etimizi ekliyoruz. Etlerimizi ekledik. Biberlerle birlikte karıştırıyoruz. Yazlık hazırladığım türlüyü ekliyorum. Tuz, pul biber, karabiber ekledik ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Ocağın altını hafif kısıp kapağını kapatıyoruz. Ve kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, saç tavamız oldu. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.